Merhaba değerli dostlar, gelin Mercedes-Benz A, Ş'nin sorunlarından bahsedelim. İlk nesil Mercedes-Benz ve sınıflar bir devrim başlattı. İkinci nesille, ilk nesil Mercedes A sınıfının sorunlarını çözmek ve daha fazla konfor sunmak istediler. İlk modeller paslanmaya meyilliydi. Otomatik şanzımanlı modellerden kaçının. Genel olarak, araba çok güvenilirdir. Avantajlar Mercedes-Benz A sınıfı, artı konfor artı hamilelik ve yüksek oturma artı fiyat tutma artı güvenlik artı dizel motorlarda düşük yakıt tüketimi. Yele Mercedes-Benz E sınıfı zayıf donanım iki bin altı ortalarından itibaren modellerde korozyon sorunları, otomatik şanzımanda sorunlar. Mekanik Mercedes A sınıfı otomatik şanzıman. Mercedes A serisindeki çok büyük bir sorun otomatik şanzımandır. Sorun, vites kutusu sorunlarına neden olan hız sensöründe meydana gelir. Hata bildirimi genellikle, şanzıman tamirhanesine danışın, metniyle bir bilgisayar aracılığıyla yapılır. Hız sensörü, E C U vites kutusu değiştirilmeden değiştirilemez. Yakıt pompası arızası. Birkaç sahip A yüz elli yakıt pompasında arıza olduğunu bildirdi. Soğukta kısa mesafeler kat eden dizel motorlar, motor ısıtıcılarının daha hızlı sönmesine neden olur. Araba gövdesi Mercedes-Benz A sınıfı. Pas. Mercedes A'nın en büyük zayıflığı paslı kapılarıdır. Kapının alt kenarı ve beşinci kapı tüm modellerde, hem üç kapılı hem de beş kapılı modeller, paslıdır. Sorun, iki bin altının ortalarına kadar devam etti ve sonunda çözüldü. Elektrik Mercedes-Benz A sınıfı. Pencerelerde olası sorunlar. Bazı modellerde sürüş esnasında kilitleme sisteminde arıza meydana geliyor. Her zaman kilitlenmiyor. Fren lambası şalterini kontrol edin, E S P, sistem hatası ve lastik patlama göstergesi hatası oluşur.